Bir tane arkadaşımın çok güzel bir sözü vardı. Ee, onu paylaşmak istiyorum ve onunla ilgili de benim iki bin on dokuzda çok zor bir ayrılığım oldu. Ee, çok kalbim kırılmıştı ve hayatımın en zorlu bir buçuk senesiydi diyebilirim. Yurt dışında yalnız yaşıyordum. Çok uzun süre yalnız yaşadım. Yurt dışında yalnız yaşıyordum ve o yalnızlığın üzerine o ayrılık çok bana zarar vermişti diyebilirim ve çok zor bir dönem geçirmiştim. Onunla bağdaştıracağım. Arkadaşımın sözü şu: amacımız iyi hissetmek değil, iyicene hissetmek. Benim de bununla ilgili günlüğümde yazdığım bir şeyi buldum. Onu okumak istiyorum. Bu iki bin on dokuzda günlüğümde yazmıştım. Bence bu çok önemli bir öğreti ve herkesin bunu unutmaması lazım. O yüzden paylaşmak istedim açıkçası. En güzel anlarımızda zamanı durduramıyoruz. En yaralı acı çektiğimiz anlarda da zamanı hızlandırıp iyileşeceğimiz döneme itemiyoruz. Her birimizin güzel zamanları olacak. Olmadıysa da geliyor, merak etme. Önemli olan zor zamanlarda, acı anlarda yarandan kaçma, acı çektiğini benimsemekten korkma ve yaşa o anı. Huzursal, spiritüel ve mental büyümenin başlangıcı budur. Yoksa yaranı itersin içine, içindeki burukluk seni hiçbir zaman bırakmaz. Göz ardı edilen yara iltihap kapan yaradır. Yaralarını da yaşa, mutluluğunu yaşadığın gibi. Yaralarını da yaşa, mutluluğunu yaşadığın gibi. Yani ilk cümleye geliyor arkadaşımın söylediğine. Amaç yaşarken iyi hissetmek değil, iyicene hissetmek. Çünkü her an mutlu bir an olsaydı mutlu bir an olmazdı. Çünkü ayırt edecek hiçbir şey olmazdı. E, statik bir duygu içerisinde yaşayıp ilerlerdik. Mutluyla mutsuz olduğumuz anları ayırt edemezdik. O yüzden bilin ki her fırtınalı havadan sonra güneş açar. Belki bir hafta sürer, belki bir ay, belki iki yıl. Ama her birimizin kötü günleri arkada kalıyor. Aynı şekilde de mutlu günler de sonsuza dek değil. O yüzden mutlu anlarımızı da yaşıyor olmamız lazım. Aynı şekilde özümseyerek, bundan minnet duyarak. Ve bu kadar. Bunu söyledim. Bunu paylaşmak istedim.